Hükümet İstanbul'a üç koldan çok ağır saldırı başlatmış durumda. Kanal projesiyle, üçüncü köprü projesiyle ve en sembolü de Taksim Gezi Parkı'na yaptığı saldırıyla İstanbul'da insani olan ne varsa hepsine saldırmış durumda.
C H P Milletvekili İlhan Cihaner dördüncü gününe giren eyleme destek vermek için Taksim Gezi Parkı'ndaydı. Polisin müdahalesini eleştiren Cihaner bu bir saldırıdır dedi.
Devlet yurttaşına tuzak kurdu. Sabaha karşı hiçbir uyarı yapmadan ortamın gergin olduğunu bildiği halde biber gazlarıyla, coplarla, tomalarla çoğu uyuyan insanlara saldırdılar. Bu bir müdahale değil, bu bir saldırı. Bunu Taksim'in yayalaştırılması adı altında yapıyor ama yapılan tamamen Taksim'in insansızlaştırılmasıdır. Hatta Taksim'in ağaçsızlaştırılmasıdır.
Günlerdir iş makinelerinin önüne geçerek ağaçların sökülmesine engel olmaya çalışan B D P İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder yine Gezi Parkı'ndaydı.
Sorunun biri şu. Bu yayalaştırma projesi denilen ucube belediye encümeninde karar altına alındı. Buna hangi partiler evet oyu vermiş? Bunu da herkes kendi siyasal partisine sorsun. C H P evet oyu vermiş mi? M H P evet oyu vermiş mi? Gelip burada böyle e, mış gibi yapanların, biz de bir gözükelim diyenlerin cevap vermesi gereken daha bir sürü soru var.
Önder'in hedefinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve yerel seçimlerde aday olmayı düşünen diğer siyasetçiler de vardı.
Bunun ruhsatı var mı? Tabiat Koruma Kurulu'nun kararı var mı? Belediye başkanı gelecek, gelecek diyecek ki sayın vekil, aha bizim kararımız. Kaç gündür nerede? Şunları da sorsun bütün İstanbul halkı. Ortada bir sürü gerzek belediye başkan adayı ismi geziyor. Hangisi burada?
Önder'in bu açıklamasından sonra polisin attığı gaz bombalarıyla omzundan yaralandığı ve Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldığı öğrenildi. C H P'li bazı vekiller Gezi Parkı'ndaki müdahale için başbakan hakkında suç duyurusunda da bulundu.